Herkese merhaba. Bugünkü konumuz YKS 2024 doğru tercih listesi nasıl hazırlanır? Hangi liste tercihinizi listede kaçıncı sırada vermeniz gerekiyor? Bunları detaylı olarak anlatacağım sizlere. Çok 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 önemli bilgiler vereceğim arkadaşlar. Bu sene YKS çok farklı olacak tercih işlemleri. Ondan dolayı dikkatli dinlemenizi tavsiye ediyorum ve bu tip içerikler üretmeye devam ediyorum. Kanala abone olup takipte kalın. Şimdi arkadaşlar bu ÖSYM'nin tercih listesi önümüzdeki günlerde bu liste açılacak ve tercih vermeye başlayacaksınız. Bu listeyi nasıl doldurmanız gerekiyor? Öncelikle onu söyleyeyim. Daha sonra da bu seneki kontenjan dağılımından dolayı sıralama aralığı nasıl değişecek ondan bahsedeceğim. Çok önemli bilgiler var. Şimdi arkadaşlar listeyi doldururken şu şekilde doldurmanızı tavsiye ediyorum. Tabii ben iki öneri, isterseniz yapmaya da bilirsiniz. Misal arkadaşlar 100.000 gibi bir sıralamanız var. 100.000'in altında olan bölümleri şu kısma, şu 3 tane tercihe yazabilirsiniz. Yani hayali tercih diyoruz biz buna. Yani gelme ihtimali düşük ama biz yazalım, bakarsın kontenjan boşluğundan yararlanırız. Az kişi başvurur, o bölüme yerleşiriz. Puanımızın yani hak ettiğimizden daha iyi bir bölüme yerleşmek istiyorsanız ilk 3 sıraya sıralamanızın altındaki, misal 100.000. Sıradasınız. 70.000. sıralamadaki bölümleri buraya yazabilirsiniz. Hatta 50.000 sıralamadaki bölümleri buraya, bu ilk 3 bölüme yazabilirsiniz. Hayali bölümler, yani sallıyorsunuz, gelme ihtimali belki bir şans eseri size denk gelir, kontenjan boşluğu olur, yerleşirsiniz diye ilk 3 bölüme mutlaka yazın. Daha sonra ne yapacaksınız? 4'ten başlayıp 10'a kadar arkadaşlar puanınıza gelebilecek bölümleri yazacaksınız. Yani misal 100.000. sıradasınız, 90.000 ile 110-120 bin arasındaki bölümleri yazabiliyorsunuz. Bu 4'ten ve 4 ile, ben tabi sayıları rastgele söylüyorum. Siz kendi sıralamanıza göre mantık yürütün. 4'ten başlayıp 10. sıraya göre bu şekilde tercih listelerinizi oluşturabiliyorsunuz. Peki daha sonra 10, bildiğiniz gibi 24 tane tercih hakkınız var. 10'dan 20'ye kadar ise arkadaşlar eğer yerleşmek istiyorsanız, yani hocam ben güzel bir bölüme yerleşmek istiyorum diyorsanız, bu 100 bininci bir sıralamadaysanız dediğim gibi 200 bine kadar, mesela hangi bölüm var falanca bölüm 200 binden alım yapıyor. 200 bine kadar ki bölümleri bu 10 ile 20 arasına yerleştirebiliyorsunuz. O bölümleri de buraya yazabilirsiniz. Peki sonda 20 ile 24 sıralamasını ne yapacaksınız? Arkadaşlar ben mutlaka yerleşeceğim diyorsanız artık Biraz uçuk rakamlara gideceksiniz. 100 bininci sıradaysanız mesela 400 bin, 500 bindeki bölümleri de son, eğer yerleşmekte eminseniz, yani ben kesin yerleşeceğim diyorsanız onları son 4 bölüme yazabilirsiniz. Bu şekilde bir doğru tercih listesi oluşturabiliyorsunuz. Tabi tercih zamanları gelince daha detaylı, daha ayrıntılı videolar paylaşacağım. Sizlere bilgi vereceğim arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Şimdi kontenjanlar nasıl etkiler? Bu sene yani çoğu arkadaşımız bence boşta kalacak. Yani benim tahminimce boşta kalacak. Çünkü büyük bir durum oldu bu sene. Kontenjanlarda büyük azalmalar oldu. Bazı bölümlere bakıyorum yarı yarıya kontenjan düşürülmüş. Bu ne demek oluyor? Geçen sene örnek veriyorum o bölüm 100 binle kapatmışsa bu sene yarı yarıya düştüğü için 50 bine kadar düşebilir. Yani siz 100 bininci sıradasınız, dersiniz ki bu bölüm bana gelecek ama kontenjanı çok fazla düştüğü için o bölüm bir anda 50 bine düşebilir arkadaşlar. Bu da sizin boşta kalmanıza sebep olabilir. Ondan dolayı kontenjan boşluklarına çok dikkat edin. Bundan önce zaten ki videomda ondan bahsetmişim. O videoyu da açıp izleyin. Bu videonun da kartlar bölümüne belki eklerim. Şimdilik hepinize iyi günler.